Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çılgın sürücü şapkası, bazı oyuncuların deyimiyle TDM'ci şapkası nasıl alınır, favorilere nasıl eklenir, şans sandığına nasıl getirilir, şans sandığına daha iyi bir indirimle ucuza nasıl alınır bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi şans sandığıma geçelim. Çılgın sürücü şapkası %75 indirimle gelmiş. Gördüğünüz üzere 1050 AG'ye geldi. Eskiden çılgın sürücü şapkası, kanlı diş maskesi, pilot seti, kuru hava sweatshirt'ü gibi eşyalar UC ile geliyordu. Şimdi son güncelleme sonrasında şans sandığına UC ile gelen eşyalar AG ile gelmeye başladı. Şimdi çılgın sürücü şapkası eskiden bana kaç UC'ye gelmiş, yüzde kaç indirimle gelmiş bir onu inceleyelim. Çılgın sürücü şapkası %61 indirimle gelmiş. 420 UC'den 163 UC'ye düşmüş. Sonrasında 155 UC'ye düşmüş. %63 indirimle gelmiş. İki defa da çaylak paketi şeklinde geldi. %65 indirim 787 UC'ye. Aynı paket bir daha şans sandığıma geldi. Gördüğünüz üzere. Eski şans sandıklarına göz attık. Gördüğünüz üzere hep UC ile gelmiş. Artık AG ile gelmeye başladı. Şimdi çılgın sürücü şapkası favorilere nasıl eklenir bundan da bahsedeyim. CKS6 sezon yazan kısma geçiyoruz. Buradan sıra yazan kısma geçiyoruz. Sağ kısımda gördüğünüz üzere sıralama mevcut. Klasik ÜŞN, klasik BŞN, genel sıralama, hayatta kalma, leş sıralama, sezon sıralaması var. Sonrasında popülerlik sıralaması, RP rütbesi, başarım sıralaması, ev alanı ve beğeni sıralaması mevcut. Sağ kısımdan sıralama çeşitlerine göz atacaksınız. Sıralamadaki oyuncuların üzerinden bulup favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Çünkü sıralama her dakika değişiyor ve oyuncular zaten kıyafetlerini de değiştiriyor. Şimdi herhangi bir eşya bir oyuncunun üzerinden nasıl favorilere eklenir ve çıkartılır bundan bahsedeyim. Şimdi 2 numaraya giriyorum. Bir eşyayı favorilere eklemek istiyorsanız sağ alt kısımda tavuk var. O tavuğun yanındaki büyütece tıklıyorsunuz. Favorilere eklemek istediğiniz eşyanın üstüne tıklıyorsunuz. Bakın burada favoriler yazısı çıkıyor. Favorilerinizi ekliyorsunuz. Eğer bir eşya favorilerinizde ise favorilerinden çıkar yazısı çıkar. Bu şekilde bir eşyayı favorilerinize ekleyebilirsiniz. Sıralamaya göz atın. Sıralamadan bulup favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Zaten şapkayı ben de alacağım. Şapkayı benim üzerimden de favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Ben de profilimi göstereyim. Bakın burada ID numaram, burada ise kullanıcı adım bulunuyor. Peki favorileriniz nerede? Bundan da bahsedeyim. Shop yazan kısma geçiyoruz. Bakın öne çıkanlar kısmında bir kalp var. Bu kalp favorilerde olan eşyalarınızı gösteriyor sizin. Buradan favorilerde olan eşyalarınıza göz atabilirsiniz. Benim favorilerimde ekliydi çılgın sürücü şapkası.
Hemen favorilerinizi eklediniz diye şans sandığınıza yansıyacak diye bir kural yok. Birkaç hafta içerisinde şans sandığınıza gelir. Ama şans sandığınıza geldi, size uygun bir fiyata gelmedi. Uygun bir fiyata nasıl alabilirsiniz? Bundan da bahsedeyim. Şimdi her eşyaya özel yıldız sistemi var gördüğünüz üzere. Size uygun bir fiyata gelmediyse eşyaya 5 yıldız verin ve bekleyin. Nedir bu 5 yıldız? Siz 5 yıldız vererek eşyayı beğendiğinizi söylüyorsunuz oyuna, gösteriyorsunuz. Oyun da bu eşyayla ilgilendiğinizi anlayıp daha sık karşınıza çıkartıyor. Daha sık karşınıza çıktığı için daha iyi bir indirim ya da daha kötü bir indirim görebilirsiniz. Ama pes etmeyin. 5 yıldız vermeye devam edin. 5 yıldız vermeye devam ettikçe daha sık karşınıza çıkacak ve daha iyi indirimler göreceksiniz. Pes etmeyin. Çılgın sürücü şapkası almaya değer mi, değmez mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Ben şu an bunu satın alacağım. Benim profilim üzerinden de favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir parça. Hemen kuşanalım. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız.